Evde bir tek makarna vardı abi. Ben de cebimde kalanlarla bir şeyler aldım, mercimek yaptım yanına. Abiciğim.
Mercan, alışveriş için ayırdığın para ne oldu?
Gırtlağımıza gideceğini gırtlağımıza kadar olan borca yatırdım. Tabii bir kısmını kapattı.
Yani Mercan, buna tek başına mı karar verdin? Ya hadi bizi geçtim neyse de sen iki canlısın Mercan. Et, süt, yumurta, faydalı ne varsa senin yemen lazım. Ben yoluna koyacağım her şeyi.
İyi akşamlar.
Hoş geldin Barbar.
Hoş geldin ablam.
Hoş bulduk. Afiyet olsun.
Eyvallah.
Barbar, makarna yaptık. Yanına da mercimek yaptım. Geç otur, sana da bir tabak koyayım.
İstemez.
Abi ben ne dedim şimdi? Hep böyle mi davranacak bana?
Ben bir konuşurum.
Yok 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 abi. Sen otur, ben konuşurum. Geç sen de otur.
Uzatmasa iyiydi değil mi? Hem inadı onun çok sürmez. Bak kırılır inadı.
Bu kızcağız da pek iyi davranmıyor bizim oğlan. Dinimizde elini uzatanın elini tutacaksın değil mi?
Barbar, bak hatırım için Sultan'a bir şans daha ver ne olur. Çok pişman kız.
Gülayşe o kız sizde oyun oynuyor. Hepinizi kandırıyor. Şeytan o kız ya, şeytan.
Günah ama Barbar. Halbuki kız senin için çok iyi şeyler söyledi bugün. Ben Barbar'ı da affettireceğim kendimi dedi. Ben ona kızmıyorum dedi. O da anlayacak benim kötü bir niyetim olmadığını dedi. Anlıyorum o hala üzgün, babasını yeni kaybetti dedi.
Babamın adını ağzına almasın.
Barbar yapma Allah aşkına. Yapma diyorum ya. Bak ne olursun haksızlık ediyorsun ya. Onun bir suçu yok.
Gülayşe çok yakında göreceksiniz kim haklı kim haksız. Göreceksiniz, anlayacaksınız.
Neyi gör...
Sabret Gülayşe, sabret.
Afiyet olsun.
Bundan sonra bu evde herkes vaktinde sofrada olacak. Kimse kimseyi bekletmeyecek.
Tuzu versenize.
Al uzat.
Barbar yolladı abi ama kargosu biraz tuzluymuş.
Kendi eli yok muymuş da sana yollatmış? Sor bakalım.
Ee, Ali abim diyor ki Barbar kendi elin yok muymuş da bana uzattırıyormuşsun diyor.
Ali abi ne de ki? Ailenin büyüğü diye herkes onun dediğini yapmak zorunda değil.
Abi Barbar diyor ki büyümüşsün diye herkes senin istediğini yapmak zorunda değilmiş.
Söyle ona büyüklük yaşta değil. Olgun ve anlayışlı olmak da olur. Bazıları ondan hiç büyüyemez işte.
<clears throat> Şöyle, büyüklük yaşla ve olgunlukla olurmuş. İşte neydi lan?
Anlayışlı anlayışlı. Anlayışlı dedi. Yani aslında anlayışsız demek istedi var.
Ha işte sen öyleymişsin kardeşim.
Kardeş sen de bu Ali abine de ki.
Ya bir şey demeyeceğim artık ya. Bir şey demeyeceğim artık. Ne probleminiz varsa kendiniz çözün. Yok onu de bunu de. Yemeğimi soğuttunuz bunlar oldu ya.
Festivalin organizatörü.
Eyvah şimdi yandık.
Alo. Buyurun Servet Bey. Tamam hele bir sen bir sakin ol. Bir sesini alçalt. Borcumuz neyse ödeyeceğiz. Tamam birader biz de burada para basmıyoruz ya. Kazanır kazanmaz kapatacağız borcumuzu. Ulan bak ağzını bozma yoksa...
Ne diyor? Sıkıştırıyor mu?
Tehdit ediyor. Parayı hemen ödemezsek icra başlatacakmış falan.
Nasıl hemen ödeyeceğiz ki abi? Ya faturaları ödemezsek elektrik su kapanacak. Kirayı ödemezsek komutan sıkışacak. Gelinlikçi bir yerden arıyor, bağırınıyor. Bir yandan organizatör arıyor. Nasıl hemen ödeyeceğiz ya?
Dolap da tam takır.
Elimizde balık ekmekten başka bir iş yok. Bu işten hemen ve daha çabuk para kazanmanın yolunu bulmak gerek.
Hemen daha çok. Nasıl olacak öyle o iş?
Allah büyük sabitim. Bir yolunu bulacağız.
Ben elimdeki örgüleri sabaha kadar bitiririm. Gülayşe de pazarda tezgahın başında durur. Ben de gündüz bir iş bulurum.
Gebesin Mercan. Sen dinleneceksin, biz çalışacağız.
Ben de bir iş bulamadım ki gireyim çalışayım.
Senin benim başka başka işlerde çalışmamız da olacak iş değil. Büyük bir iş yapmamız lazım bizim. Çok para lazım hemen.
Hazine teyze memleketten birkaç güne dönüyormuş.